Bu doğru mu? Yani konaklama sektöründe ciddi fiyat gerilemesi yaşandığı söyleniyor. Ekonomik kriz sebebiyle.
Belki fiyat artışı e, yaşamıyoruz ama fiyat gerilesin, fiyat gerilemesinin de yaşandığını ben e, düşünmüyorum. Bilmiyorum. Böyle bir bilgi e, bizde yok.
Yani bu yaklaşık olarak on gün önce falan turizm basında rastladığımız bir haberdi.
Ama Antal,
İstanbul on yıl öncesi, on yıl önceki fiyatlara geriledi falan dediler. Yani çok e, size öyle bir bilgi henüz ulaşmadı.
yani ben öyle bir veri öyle bir veri yok bize.
İşte İstanbul on beş milyon insanın yaşadığı bir şehir. Dolayısıyla istihdam sıkıntısının da e, en çok hissedildiği şehirlerden bir tanesi. Bir tarım şehri değil, sanayi şehri. Bunun yanına bir turizm.
İşte İstanbul bir sanayi şehri olmasın.
İşte şimdi ona gelecektik. Bunun yanında bir de turizm sektörü var. İstanbul aslında turizmle eşdeğer olsa istihdam sıkıntısını aşar mı size göre?
Şimdi bir şehir sadece turizm şehri olmaz. Yani orada şehir turizmi yapacaksanız ama <clears throat> kontrol merkezleri, komuta merkezlerinin e, komuta edilecek sektörlerden biri olması lazım.
Ama kontra, komuta kontrol dediğiniz konuya dahil. Ama şöyle bir şey var Sayın Müdürüm. Yani şimdi otomotiv sektörü Türkiye'de üretilen bir o, o, otomobilin yüzde on beşi, yani yüz doların on beş dolar Türkiye kalıyor. Turizmde bu rakam yüzde seksen beşler, yüzde doksan beşler. Bu daha fazla insan istihdam etmek demek değil mi? Daha fazla yatırım getirmek demek değil mi?
Yani bunu, bu söylenebilir de sadece bir şehirde sadece turizm sektörü, bütün sektörleri bırakıp e, bütün turizm sektörüne yüklenmenin de e, ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok sektör e, turizmle e, alt başı gidiyor.
Şimdi zaten e, turizm, turizm derken mesela otomotiv turizmi destekliyor.
Birlikte gidiyor.
Enerji e, turizmi desteklemek zorunda. İşte e, restoratörler konusuna geldiğiniz o da ayrı bir şekilde turizm. E bunların hepsi turizme giriyor. Dolayısıyla turizm tek başına bir sektör olmuyor. kırk dört tane sektör oluyor. Yani buradan böyle bir anlam çıkıyor. Bunu söylerken İstanbul kültür ve tarihi mirası açısından ana sektör olarak turizm olmalı mı, olmamalı mı?
Ana sektör tabii ki turizm olmalı. Ana sektördeki ana sektörlerden birisi turizm olmalı.
Evet.
Şimdi İstanbul finans merkezi olsun diyoruz. Çünkü finans merkezi, finans demek e, yani bir ülkede, bir şehirde e, finans kuruluşları ne kadar güçlü ve güven veriyorsa o şehir o kadar güvenlidir.
Örnek İsviçre.
Mesela niye İsviçre'ye e, bankalarına gidiyor bütün e, önemli adamlar, paralarını orada e, yatırıyorlar? Bankacılık sistemine güven duyuyorlar. Her ne kadar e, Egemen Bağış bir demeç verdi son minare e, olayında, böyle bir demeç verdi.
Oraya geleceğiz.
Gelin dedi bütün Müslümanlara, dünya e, farklı coğrafyada yaşayan Müslümanlara gel, gelin dedi, paralarınızı Türk bankalarına yatırın.
Paralarınızı İsviçre'den çekin.
Çünkü Türk bankacılık sistemi de çok sağlam bir yapıya kavuştu dedi. Ben de bu görüşü destekliyorum. Ee, yani İstanbul'un bir finans merkezi olması yönünde önemli bir adımdır bu. E, çünkü gerçekten e, Türk bankacılık sistemi çok ciddi tedbirler aldı. Çünkü zamanında zamanında çok büyük badireler, badireler atlattığı için e, sistem çok e, sağlıklı bir yapıya kavuştu.
Ekonomik krizde etkilenmeyen dört ülkeden bir tanesi.
Bu da İstanbul'un güvenilirliği ile ilgili doğrudan orantılı.
Peki bütün bu bahsettiğimiz finans, tekstil, moda, turizm vesaire vesaire birçok sektöre komuta merkezi olabilecek konumda İstanbul. Türkiye'de bunları başka şehirlere de yaymak gerekmez mi? Mesela kongre merkezi İstanbul şu anda Türkiye'de. Baktığınız zaman Antalya beş yıl öncesine kadar çok ciddi kongre yatırımları yapmış bir şehirdi ve otel altyapısı İstanbul'dan çok güçlü biliyorsunuz yani. Sadece otelcilik üzerine hizmet verildiği için bölgede turizm olarak, konsept olarak. Fakat bir anda son beş senede bir kayma yaşandı İstanbul'da. Bütün kongreler İstanbul'da yapılıyor. Bütün uluslararası toplantılar İstanbul'da yapılıyor. Ama bu arada bir örnek var mesela bizim rekabet halinde olduğumuz bir Mısır var. Bir Kahire ve İskenderiye'de oranın çok önemli şehirleri, Antalya, İstanbul gibi kıyaslama yaptığınız zaman Cumhurbaşkanı Sayın Hüsnü Mübarek e, uluslararası toplantıları Şarm El Şeyh Turizm Merkezi'nde yapmayı yeğliyor. Böyle de bir örnek var önümüzde. Niçin hep İstanbul'a yığılma var? Veya niçin hep İstanbul? <coughs> Finans merkezi konusunda kimsenin bir itirazı olamaz. Çünkü Türkiye'nin merkezi İstanbul netice itibariyle. Ama mesela ne bileyim moda merkezi konusunda, başka call center konusunda, efendim turizm konusunda aynı şekilde kültürel mirasa sahip birçok şehir var. Niçin hep İstanbul'a yükleniliyor? Mesela sağlık turizmi ciddi alan sıkıntısı yaşıyor İstanbul. Bahsettiğiniz Anadolu otelcilik olarak henüz gelişme aşamasında, Avrupa dolmuş durumda baktığınız zaman ama e, sağlık sektörü de İstanbul'a yatırım yapıyor. E, kongre sektörü de İstanbul'a yatırım yapıyor. Türkiye sadece İstanbul'dan ibaret değil herhalde.
Şimdi ülke olarak bir konuda e, sek, bir sektöre ilişkin stratejisinizi oluşturursunuz. Kongre e, önem, Türkiye'nin önemli şehirlerinin e, şehirleri için e, kazancı bol olan bir turizm çeşitliliği, e, turizm ürünü.
Ürün.
E, şimdi biliyorsunuz e, bir bu konuda bir strateji oluşturuldu ama hemen henüz çok önemli adımlar atamadık. E, Türkiye'de e, yedi il tespit edildi. Kongrenin, kongre turizminin geliştirilmesi gereken yedi il tespit edildi. İstanbul, e, İzmir, Ankara, Antalya, Mersin, Muğla, e,
Trabzon olması lazım. Karadeniz bölgesi.
neyse bir şehir daha var. Böyle yedi bölge te, e, tespit edildi.
Konya, pardon, Konya olması lazım.
E, Mersin e, saydım.
Söylemiştiniz.
E, buralarda kongrenin altyapısını oluşturmak gerekiyor.
O tabii bu konaklama olmadan kongre olmaz.
Çünkü kongre dediğiniz şey, e, yani insanlar e, nerede kongre yapalım dediğinde elbette İstanbul'un korkunç bir avantajı var dünya üzerinde. Bu ayrı. Ama bunu yaymamız da lazım. Yani Antalya'yı başka ne kurtarır? Ee, kışın Antalya'nın otellerini nasıl doldurabiliriz diye başka ne kurtarır? Kongre, çünkü Antalya'nın şeyi de var. Yani kültürel potansiyeli de yüksek. Sadece tatil yapan insanların gelmemesi gereken bir şehir.
Biraz Akdeniz ve Ege bu işleri merkezden bekliyor. Onlar yapsınlar. Hani armut piş ağzıma düş hesabı.
Ee, yani bu,
Biraz öyle gözüküyor. Tahmin ediyoruz İstanbul'daki kadar çok hızlı hareketli davranmıyorlar orada.
evet.
Yani Antalya'nın böyle bir e, zafiyeti var diye düşünüyoruz.
Şimdi İstanbul'da bir yapı var. Ee, İstanbul Kongre ve Ziyaretçi Bürosu diye. İngilizce ismi I C V B.
Hı hı.
Ee, bu, bu ziyaretçi bürosunun hedefi e, İstanbul'u kongre olarak pazarlamak. Ee, tabii biz şöyle bir proje geliştirdik.
Aslında çok güzel bir e, nokta.
Türkiye Kongre ve Ziyaretçi Bürosu olsun. Ee, bütün bu saydığımız illerde kongre ve ziyaretçi büroları kurulsun ve bunlar e, bu merkeze bağlı olsunlar. Çünkü İstanbul'daki Kongre ve Ziyaretçi Bürosu'nda e, kimler var? E, Başkanı e, Murat Yalçıntaş, Ticaret Odası Başkanı.
İstanbul Ticaret Odası Başkanı.
Burada e, Kültür ve Turizm Bakanlığı var. E, Büyükşehir Belediyesi var. Valilik var. Turizm meslek örgütleri var. Ortak bir örgüt bu. Bu ve amacı kar olmayan, sadece bulunduğu şehre kongre kazandırmak olan kuruluş bu. Bu kuruluşları bu yedi bölgede yaygınlaştırabilirsek e, o zaman e, o şehirlerimizi kongre anlamında daha iyi pazarlayabiliriz. Bunu yapılması lazım. Yoksa her şeyi İstanbul'da e, biriktirelim demiyorum ben.
Biriktirmek.
Mesela Doğu illerimizin müthiş bir turizm potansiyeli var.
Mesela örnek vereceğim. Siz Kozanlısınız. Çok müthiş bir potansiyel var Kozan'da. Ve Adana Kozan belki Adana içerisinde en fazla tarihe sahip ilçe tahmin ediyorum. Ve geçmiş olarak baktığınız zaman orada bir turizm hareketliliği başlaması için ciddi çabalar sarf ediliyor. Ama henüz sonuç alınamadı. Mesela Adıyaman örneği var elimizde.
Şimdi
Ciddi anlamda hala Adıyaman sıkıntı yaşıyor. Bilmiyorum doğru mu söylüyorum ya da yanlış mı biliyorum.
Şimdi tabii turizm sonuç e, alabilmek için bir süreç. Ama o süreci başlatmanız gerekiyor.
Uzun bir süreç.
Uzun bir süreç. Kozan örneğini verdiniz. Kozan'da e, belediye başkanımızın da e, vizyonuyla, kendisi de mimar olduğu için hem kültürel mirasa büyük bir e, ilgi duydu ve çeşitli projeler geliştirdi. E, hem şehri, şehrin kültürel mirasını ayağa kaldırma yönünde büyük işler, büyük adımlar attı. Kozan'a gidenler artık bunu gözleriyle görmüş oluyorlar. Şimdi bu bir altyapı. Altyapının bir kısmı. Yani bir şehre insanlar geldiklerinde, yabancı misafirler geldiklerinde ne görecekler? Görecekleri şey var mı?
Evet, görecekleri şey var. Yiyecekleri özgün o bölgeye ait yerel yemekler var mı? Var. Ee, bunun için bir rehberlik sistemi geliştirilmiş mi? Yani gelenleri gezdirecek bir acentalar var mı? Bunlar da var. O halde altyapı hazırlanıyor yavaş yavaş. Yani her şehrimiz için e, bu altyapının oranın yöneticileri tarafından mutlaka oluşturulması lazım.
Bunu yerel yöneticiler yapmak zorunda, doğru mu? Yani bunu merkezden <clears throat> beklemek, yani bunu merkezi yönetimden beklemek aslında hata değil mi şu ana kadar? Birçok yer hala merkezi yönetimden bekliyor bunu.
Tabii ki hata. Önemli olan şu, kendi şehrinize bakacaksınız.
Kendi kapınızın önünü süpüreceksiniz yani.
Potansiyeliniz var mı? Eğer potansiyeliniz varsa e, o potansiyeli harekete geçirmek sizin vazifeniz. Elbette buradan merkezi yönetimin desteğini almak için gayret edersiniz. Ama siz dur, biz burada oturalım, yatalım, siz bizim potansiyelimizi harekete geçirin deme şansınız yok.
Yani nereye kadar? Yani Ankara nereye kadar yetişebilecek?
Onun için elbette yerel yöneticiler e, ve kamu yöneticileri mutlaka durumdan vazife çıkararak kendi potansiyellerini aktif hale getirme konusunda aktif olmalılar.
Bulundukları yeri iyi, iyi vaziyette idare etmeleri gerekiyor demek ki.
Başka çaresi yok bu işin. Evet, yani bizim, bakın ben altı yıl Van'da görev yaptım üniversitede. Van'ın öyle bir turizm potansiyeli var ki korkunç. Ee, doğuda birçok şehrin, Erzurum'un kültür potansiyeli çok yüksek. Yani turizm derken işte kış turizmi hepsini kastediyoruz.
Tabii ki.
Yani sadece yazın yapılacak bir şey değil.
Türkiye çok çeşitli ürün olan bir ülke.
Yani bir Mardin, yani toparladı ama e, altyapı e, biz oluşturma sürecindeyiz henüz.
Mardin biraz toparladı gibi ama. İhtiyacı var da.
E, dediğim gibi turizm uzun süreçli süreci olan, e, uzun sürecin sonunda netice alınan e, bir eylem. E, onun için hem sabırlı olmamız gerekiyor, hem altyapımızı iyi kurmamız gerekiyor. E, hem de sürekli kendi dinamizmimizi yenilememiz gerekiyor. Yani kendi dinamizmini üretmeyen, yenilemeyen bir şehir de çok fazla uzun ömürlü olmaz.
Evet. Tanıtım bütçesinin düşüklüğünden çok şikayetçi ee, sektör temsilcileri. Türkiye tanıtım bütçesinde geçen seneki rakamlarla bu seneki rakamlarda ciddi azalma olduğunu e, özellikle söylediler. Fakat bu arada baktığımız zaman Antalya ve İstanbul'un <laughs> yolcu rakamlarında da bir artış var. Fakat ticari olarak baktığımız zaman da e, işte otel fiyatlarında gerileme, e, cirolarda işte iki üç milyar dolara yakın bir önceki yıla göre azalma var. Yani grafik böyle tezatlı gidiyor biraz. Bu sizce ne de demek oluyor?
Tabii İstanbul için bu grafiğin çok tezatlı olduğunu düşünmüyoruz ama Anadolu'da e, bazı iller için bu grafik e, dediğiniz doğru. E, Tabii biz özellikle İstanbul'da e, kişi başına harcamayı oranını mümkün olduğu kadar artırmamız lazım.
Şu anda ne kadar?
Şu anda bu konuda e, çok net, hayır çok net bir e, şehir bazında bir net çalışma yok.
Ya bir önceki yıl ne kadara gerçekleşti?
Bu konuda biz bir araştırma projesi e, düşünüyoruz. E, ama bunu e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun sürekli bunu yapar hale gelmesi lazım. Çözüm bu. Çünkü bir şehirde yabancı turist ne kadar para harcıyor? Bunu çok net rakamlarla bilemiyoruz.
Tespit etmek zor.
Ee, mesela bunun hangi mil, İstanbul'a gelen turist sıralamasında işte <clears throat> e, diyoruz ki Almanlar birinci sırada, bilmem hangi ülke ikinci sırada, bunları sıralıyoruz. Hangi ülke ne kadar harcama yapıyor? Hangi ülkeden gelen insanlar nerelere daha çok gidiyor? Yani ülke bazında bir analiz e, yapmamız lazım. Bunun için de e, ciddi bir e, alan araştırması yapılması gerekir İstanbul'da. E, bu analizi, bu tür analizleri ne kadar doğru yapabilirsek o kadar e, geleceği doğru kurgulayabiliriz.
Yani önümüzdeki yılları daha iyi planlamasını yapabiliriz demek istediniz.
Evet, evet.
Bu arada İstanbul'da son beş yıldır
İstanbul'un tanıtımını e, sormuştunuz.
<laughs> yani
Orayı atladık. Şimdi tabii e, bir, bir şehri tanıtmak aynı zamanda bir ülkeyi tanıtmak anlamına gelir. Yani ülkeyi şehirler üzerinden tanıtıyorsunuz. Geçen yıl bakanlığın tanıtım bütçesinin düşmesinin döviz bazında e, olduğunu söylemiştik. Yani T L karşılığı olarak düştüğü için düşmüş göründüğünü söylemiştik. <clears throat> e, tabii biz burada e, özel bir
döviz kurlarındaki yükseliş sebebiyle mi düştü demek istediniz?
evet özel bir e, dövizdeki dövizin T L karşılığı düştüğü için düşmüş gibi göründü. Biz burada İstanbul'un tanıtımı üzerine e, yoğunlaşırsak e, Türkiye'yi tanıtmış oluyoruz.
Aslında Türkiye'yi tanıtmış oluruz.
Zaten böyle de yapılıyor. Türkiye büyük ölçüde İstanbul, yani turizm merkezleri, merkezleri üzerinden bir tanıtım yapılıyor.
Ama sanki şöyle bir şey var Sayın Müdürüm. Yurt dışında e, nerelisin diye sorduklarında Türkiye'liyim, ha İstanbul. İlk akla gelen İstanbul. Yani kesinlikle
İstanbul ismi Türkiye'den, Türkiye isminden daha çok tanınıyor.
evet, yani böyle bir şey var. Hiç fark ettiniz mi?
E, tabii ki.
Demek ki bayağı iyi tanıtmışız İstanbul'u.
Tabii. Evet, İstanbul e, tanıttık ama bu tanıtımı e, daha çok artırmamız lazım. Yani tanıtım yapılırsa, tanıtım bütçeleri ne kadar iyi olursa, doğru tanıtımlar, bütçe ne kadar doğru kullanılırsa o oranda e, insanlar tanıdıkları bir şehre gitmeyi daha çok arzu ediyorlar. Kültür Başkenti Ajansı e, Daha bugünden itibaren e, dünyanın önemli, Avrupa'nın önemli şehirlerinde reklam çalışması başlattı ve tamamen İstanbul'u tanıtan, e, e, İstanbul iki bin on Kültür Başkenti olduğu için İstanbul'u üzerinden tanıtıyor.
Ama bir köşesinde Türkiye vardır herhalde.
İstanbul'u ilham veren bir şehir olarak tanıtıyor. E, dünyanın önemli şehirlerinde, Avrupa'nın önemli şehirlerinde e, büyük e, İstanbul resimleri görmeniz, görmeniz mümkün bugünlerde. E, bu şimdiye kadar bizim e, bakanlık olarak e, bu bütçelerle yakalayamadığımız bir fırsattı. Dolayısıyla İstanbul Kültür Başkenti ama e, biz İstanbul'u turizm açısından e, iki bin on Başkenti Ajansı aracılığıyla çok iyi tanıtma atağına geçtik. Bunun e, sonuçlarını hem iki bin on yılında göreceğiz hem de daha sonraları göreceğiz. Yani iki bin on yılında e, on milyonluk bir hedefimiz var ama tabii e, geçmez e, çünkü dünyanın krizi var, e, olağanüstü, e, biliyorsunuz turizm, turizm, turizm şöyle bir sektör, turizm diken üzerinde bir sektör.
Geçer mi size? Olağanüstü siyaset dönüyor dünya üzerinde. Pamuk ipliğine bağlı. Her zaman söyleriz.
O da aynı anlama gelir. E, her zaman için e, bir kriz, turizmle hiç ilgisi olmayan bir kriz, turizmi doğrudan etkiler hale gelebiliyor. Yani normalde turizmi hiç etki, turizmle hiç ilişkisi olmayan bir olay doğrudan turizmi etkiler hale gelebiliyor. Böyle bir sektör.
Mesela Dubai Türkiye turizmini etkiler mi?
Sektörün yapısı böyle.
Son Dubai vakası.
Ee, Dubai bir e, rüya ülkesi idi. Kendisine böyle bir hedef biçmiş idi. Ee, Dubai'de veya Birleşik Arap Ülkelerindeki e, turizm anlayışı e, her şeyin abartılması
Çok şaşa ve şatafat üzerine kurulmuş sistem.
e, idi. Böyle bir, yani ana felsefesi buydu. Belki de onlar e, ancak böyle bir farklılıkla kendilerinin fark edilebileceğini düşündüler. Tabii İstanbul'un böyle bir strateji izlemesi doğru değil. İstanbul kendi vakarına, kendi tarihi kimliğine uygun bir strateji geliştirmesi lazım. Ee, şimdi tabii iç turizm, dış turizm, yani İstanbul'un e, biz şimdi İstanbul'da yaşayanlara diyoruz ki, yine ajansın reklam şeyi, e, İstanbul'u fark edin diyoruz. Mesela <clears throat>
İstanbul'dakiler İstanbul'u fark etmiş durumda değiller o zaman.
değil.
Böyle bir sıkıntı var.
E, reklam e, kampanyasında <clears throat> Haydarpaşa Garı'nı getirmişiz, e, Atatürk Kültür Merkezi'nin yerine koymuşuz.
İstanbul'u, İstanbul'da yaşayanlara sesleniyoruz. Fark edin.
Yani demek ki Avrupa yakasında oturanlar henüz Haydarpaşa Garı'nı bilmiyorlar veya Beyoğlu'na gidenler bilseler de çok fazla incelememişler.
Yani bir, bir farklılık yaratmak için Galata Kulesi'ni Kız Kulesi'yle yer değiştirmişiz. Denizin ortasına koymuşuz. Fark etmesini sağlamak için. Böyle bir strateji. Şimdi İstanbul'un içerisinde yaşayanlar da İstanbul'u çok fazla gezmiyorlar. İç turizm de iyi değil. Yani bir farklılık yaratmamız lazım. Ee, yurt dışına da aynı şekilde İstanbul'un dünya üzerinde farklı bir şehir olduğu, ilham veren bir şehir olduğu vurgusunu yaymamız lazım ki şimdi bu çerçevede ciddi çalışmalar yapılıyor.
Bu çerçevede hem İstanbul'dakilere hem Türkiye'dekilere İstanbul'u fark ettireceğiz.
Evet.
Sadece okullarda hem dışarıda her tarafa fark ettireceğiz diyorsunuz.
Yani hem içe hem dışa. Evet.
Peki bu arada iki bin on Avrupa Kültür Başkenti'ne de olduk. Turist sayılarında da ciddi artışlar sağladık.
on altı Ocak'ta resmi açılışımız var.
Şu resmi açılış ama artık biz olduk kabul ediyoruz. Önümüzde sadece bir aylık gibi çok kısa bir zaman dilimi kalmış. Ee, Tam anlamıyla hazır mıyız? Restoranlarımızla, otellerimizle, tarihi yapılarımızla, bir Beyoğlu, bir e, Şişli, A V M'lerimiz hepsi hazır mı? Avrupa Kültür Başkenti on altı Ocak <clears throat> resmi açılış. Her şeyimiz hazır mıyız? Yani on altı Ocak'a geldiğimiz gün, aa şurası da eksik kalmış, burayı da unutmuşuz diyecek miyiz yoksa böyle bir şey yok mu?
Şimdi tabii İstanbul'da her an için e, bu eksikliğimiz e, olabilir. Bir de bir çok büyük bir beklenti oluşturuldu İstanbul'da. iki bin on e, yılında her şey e, birden düzelecekmiş gibi bir algı oluşturuldu. Yani insan sokakta yürürken ayağına bir taş gelse, e, işte yazıyorlar iki bin on Kültür Başkenti'nde ayağımıza taş geliyor gibi. E, yani bütün eksiklikler iki bin ona, iki bin ona mal edilmeye başlandı.
Veya altın bulsa onu da diyecekler mi yani şimdi?
Bu kötü bir, yanlış bir algı. Ee, onun için e, yani İstanbul büyük ölçüde e, hazır. Ama hazır derken tabii ki eksiklikler olacak. Yani şimdi Topkapı Sarayı'nın birçok eksikliği henüz giderilmedi. Ayasofya'nın eksikliklerinin bazıları giderilmedi. Bunlar e, kolay da olmuyor. E, bir İstanbul surlarını gezilebilir hale getiremedik. Eksiklerimiz var.
Olacak mı?
Ee, öyle bir proje var ama e, işte bu birden olmuyor.
Önümüzdeki günlerde. Tabii zaman derken önümüzdeki zaman diliminde olacak mı?
Yani bir, bir takım zorluklar var. Yani bir insan çıkıp e, İstanbul'un biliyorsunuz Haliç surları var, Kara surları var, Marmara surları var. Surların bir ucundan bir ucuna gezebilmeli. Gezerken surların içe, orada kafeler olmalı, restoranlar olmalı. E, yani e, oradaki e, daha doğrusu tarihi yarımada biz ne kadar gezilebilir hale getirirsek o kadar iyi olur. Çünkü tarihi yarımadada göstereceğimiz o kadar çok şey var ki, yani insanları işte gidin arkeoloji müzesinde her şey orada demek yanlış. Gidin Topkapı Sarayı'na her şey orada demek yanlış.
Şeye dağılın, e, tarihi yarımadaya dağılın, kapalı çarşıyı gezin, Mısır çarşısını gezin. Her şey açık alanda, açık bir müze burası demek lazım.
Geçmişte olan çarpık, geçmişte olan, bakın <clears throat> çok özellikle geçmişte oluşmuş olan çarpık yapılaşma, tarihi yarımadanın görünmesine engel teşkil etmiyor mu size göre? Yani bu, bu da bir, bir engel değil mi?
Şimdi <clears throat> yani e, geçmişte çok büyük yanlışlar yapmışız. Mesela e, varsayımlar üzerine konuşacak olursak, e, bugün olsaydı ben e, Unkapanı yolunu açmazdım. Vatan Caddesi'ni açmazdım.
Hazinedar,
Tarihi Yarımada'yı olduğu gibi korurdum. Tarihi Yarımada'nın büyük e, bulvarlara ihtiyacı yok. Tarihi Yarımada, Tarihi Yarımada'da ne varsa o şekilde.
Pekin gibi, yasak şehir gibi bir
E, bütün nüfusu da Tarihi Yarımada'nın içerisine sokma gibi bir gayretim içerisinde olmazdım. Nüfusu e, bu Tarihi Yarımada'nın merkezinin dışına taşı, burayı olduğu gibi koru ve kullan. O zaman burası altın yumurtlayan tavuktu. Ama bütün her şeyimize rağmen, bütün her şeyimize rağmen, şimdi e, İ M Ç diye bir yer var biliyorsunuz, Unkapanı'nda.
evet, manifaturacılar çarşısı, plakçılar çarşısı veya.
İstanbul Manifaturacılar Çarşısı, Plakçılar Çarşısı. Şimdi orada ne ahşap evler varmış, ne ahşap konaklar varmış. Niye yıkmışız bunu? Vatan Caddesi'ni, İstanbul'un yolunu büyüteceğiz diye orada bir katliam yapmışız. Ne gerek varmış? Şimdi bunu o günün insanlarını yargılamak için söylemiyorum. O gün bir toplumsal bilinç yokmuş. Kültürel bir bilinç yokmuş. Yapmışlar. Ama en azından biz onları geri getirme şansımız yok. Bugün tarihi Yarımada'da yok.
Yok mu geriye getirme şansımız?
Tarihi Yarımada'da yapmamız gereken şu, e, lüzumsuz binaları, tescilli olmayan binaların e, mümkün olduğu kadar yıkılmasını sağlamamız lazım. Yeni bina asla yapmamamız lazım. E, kamu kuruluşlarını mümkün olduğu kadar nüfus yoğunluğunu azaltıcı, e, yani lüzumsuz nüfus yoğunluğunu azaltıcı işleri yapmamız lazım. Mesela İstanbul Adliyesi, e, öbür Adliye Sarayı, Ok Meydanı'ndaki, Çağlayan'daki e, Adliye Sarayı yapıldığında bu Adliye Sarayı oraya taşınacak. Dolayısıyla burada bir yığın adliyeye gelen insanlar var. Çalışan insanlar var, bir dava için gelen insanlar var. Onlar ha buraya gelmişler, ha başka yere gitmişler, bir fark etmez. Yani tarihi Yarımada'da bu işlerin olmaması gerekiyor. Ha, boşaltılan yerleri de kültürel amaçlı, buranın, bu bölgenin e, ruhuna uygun amaçlı da kullanmamız lazım.
Türk kültürüne. Tabii bu arada e, Türk kültürüne uygun, Osmanlı mirasına uygun mekanlarında bir şekilde yapılarak e, hem İstanbul'a hem turizme kazandırılması gerekiyor. Üçüncü bölümde devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, e, turizme dairede kalın. E, Profesör Doktor Ahmet Emre